Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bugün Almanca dinleme dersleriyle ilgili ilk videomuzu yapıyoruz. Eğer bu video gereken beğeniye ulaşırsa daha sonraki videolarda yapmak istiyorum. A bir seviyesinde olacak bu videolu dinleme dersleriyle sizlere A bir seviyesindeki kelimeler, cümleler tekrarlanarak öğretilmeye çalışılacaktır. A bir sınavında çıkabilecek cümlelerden oluşacak bu derslerimiz sizi A bir sınavına da hazırlayacaktır. Almanca soru kalıplarını öğrenerek ayrıca sınavdaki konuşma bölümü için de işinize yarayacaktır. Dersler kolaydan zora doğru gidecek ve, e, tekrar cümleleri ile öğrenmeniz desteklenecektir arkadaşlar. Ayrıca üç yüz ila beş yüz kelime öğrenerek Alman dilini kavramanız daha kolay olacaktır. Bu dinleme derslerini takip eden arkadaşlar her video için ayrı ayrı notlar tutarak öğrenmelerini kalıcı hale getirebilirler. Ayrıca bir konuyu, e, belirtmek istiyorum arkadaşlar. Çok emek harcayarak yaptığımız videolu derslerimiz istenilen beğeniyi alamıyor. Lütfen videolarımıza like atmayı unutmayın. Unutmayınız ki sizin beğenileriniz ve yorumlarınız bu faydalı videoların daha çok insana ulaşmasını sağlayacaktır. Malum birçok insan, e, A bir sınav için kurslara gidememekte ve evde kendi başına Almanca öğrenmeye çalışmakta. Lütfen bu konuda daha duyarlı olalım ve videoları beğenmeyi ve yorumlar kısmına, yorumlar kısmına da bir teşekkürü bizlere çok görmeyin arkadaşlar. Diyerek şimdi dersimize başlayabiliriz. Hallo, hallo, merhaba. Guten Morgen. Guten Morgen. Günaydın. Guten Tag. Guten Tag. İyi günler. Gute Nacht. Gute Nacht. İyi geceler. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Görüşürüz. Auf Wiederhören. Auf Wiederhören. Telefonda görüşürüz. Bunu arkadaşlar telefon görüşmemiz bittikten sonra söylüyoruz. Auf Wiederhören. Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Samimi olmadığımız insanlara sorduğumuzda arkadaşlar resmi dilde nasılsınız? Wie geht es Ihnen? İyiyim, teşekkürler. Peki siz nasılsınız? Es geht mir gut, danke. Und Ihnen? Es geht mir gut, danke. Und Ihnen? Nasılsın? Samimi dilde arkadaşlar. Senli benli konuştuğumuz kişilerle. Wie geht es dir? Wie geht es dir? Nasılsın? İyiyim, peki sen? Gut. Und dir? Gut. Und dir?
Entschuldigung. Entschuldigung. Affedersiniz. Dankeschön. Dankeschön. Teşekkürler. Bitte. Bitte. Lütfen. Bitte schön. Bitte schön. Bir şey değil. Noch einmal. Noch einmal. Bir kez daha. Leider. Leider. Maalesef, ne yazık ki. Jetzt. Jetzt. Şimdi. Wie heißen Sie? Resmi dilde. Wie heißen Sie? İsminiz nedir? Ich heiße Alper veya mein Name ist Alper. Ich heiße Alper. Mein Name ist Alper. Benim adım Alper'dir. Wer sind Sie? Wer sind Sie? Resmi dilde arkadaşlar, samimi olmadığımız insanlara soruyoruz. Siz kimsiniz? Wer sind Sie? Wer bist du? Samimi dilde wer bist du? Sen kimsin? Wer ist das? Wer ist das? Bu kim? Das ist mein Lehrer. Das ist mein Lehrer. Bu benim öğretmenim. Wo wohnen Sie? Wo wohnen Sie? Nerede oturuyorsunuz? Ich wohne in Deutschland. Ich wohne in Deutschland. Ben Almanya'da oturuyorum. Wo wohnst du? Wo wohnst du? Nerede oturuyorsun? Samimi dilde. Ich wohne in Berlin. Ich wohne in Berlin. Ben Berlin'de oturuyorum. Woher kommen Sie? Woher kommen Sie? Nereden geliyorsunuz? Ich komme aus der Türkei. Ich komme aus der Türkei. Ben Türkiye'den geliyorum. Woher kommst du? Woher kommst du? Sen nereden geliyorsun? Ich komme aus Deutschland. Ich komme aus Deutschland. Ben Almanya'dan geliyorum.
Kommen Sie aus der Türkei? Kommen Sie aus der Türkei? Türkiye'den mi geliyorsunuz? Kommst du aus Deutschland? Kommst du aus Deutschland? Almanya'dan mı geliyorsun? Was sind Sie von Beruf? Was sind Sie von Beruf? Mesleğiniz nedir? Was bist du von Beruf? Was bist du von Beruf? Mesleğin nedir? Was ist sein, ihr Vater von Beruf? Was ist sein Vater von Beruf? Ya da was ist ihr Vater von Beruf? Sein Vater dediğimiz zaman bir erkek çocuğun babasından bahsediyoruz. Ihr Vater dediğimiz zaman bir kız çocuğun babasından bahsediyoruz. Yani oğlanın babası, ihr dediğimiz zaman kızın babası. Onun babasının mesleği nedir? Ich bin Lehrer von Beruf. Ben öğretmenim. Ich bin Lehrer von Beruf. Ben anaokulu öğretmeniyim. Ich bin Erzieher. Ich bin Erzieher. Ben hemşireyim. Ich bin Krankenschwester. Ich bin Krankenschwester. Ben doktorum. Ich bin Arzt von Beruf. Ich bin Arzt von Beruf. Benim mesleğim doktorluktur, benim işim doktorluktur diyebiliriz. Ben öğrenciyim. Ich bin Student. Erkekler için ich bin Student. Bayanlar için ich bin Studentin. Ich bin Studentin. Mein Vater ist Lehrer und meine Mutter ist Verkäuferin. Mein Vater ist Lehrer und meine Mutter ist Verkäuferin. Babam öğretmen ve annem tezgahtardır. Was machen Sie? Was machen Sie? Ne yapıyorsunuz? Was machst du? Was machst du? Ne yapıyorsun? Ich lese ein Buch. Ich lese ein Buch. Ben bir kitap okuyorum. Warten Sie schon lange? Warten Sie schon lange? Uzun zamandır mı bekliyorsunuz?
Wartest du schon lange? Wartest du schon lange? Uzun zamandır mı bekliyorsun? Samimi dilde. Wie ist Ihr ya da dein Nachname? Wie ist Ihr Nachname? Soy isminiz nedir? Wie ist dein Nachname? Soy ismin nedir? Birinde samimi olmadığımız kişilere sorduğumuz zaman, diğerinde de samimi olduğumuz, senli benli konuştuğumuz kişilere sorduğumuz zaman da dein'i kullanıyoruz. Wie ist Ihr Vorname? İsminiz nedir? Wie ist dein Vorname? İsmin nedir? Wie ist Ihr Telefonnummer? Telefon numaranız nedir? Wie ist dein Telefonnummer? Senin telefon numaran nedir? Wie ist Ihre Adresse? Adresiniz nedir? Wie ist deine Adresse? Senin adresin nedir? Was ist Ihr Hobby? Was ist Ihr Hobby? Bu Almanca A bir sınavında karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Hobiniz nedir? Was sind Ihre Hobbys? Hobileriniz nelerdir? Was sind Ihre Hobbys? Was studieren Sie? Was studieren Sie? Ne okuyorsunuz? Was studierst du? Was studierst du? Ne okuyorsun? Ich studiere Medizin. Ich studiere Medizin. Ben tıp okuyorum. Sind Sie verheiratet? Sind Sie verheiratet? Evli misiniz? Bist du verheiratet? Bist du verheiratet? Evli misin? Sen evli misin? Haben Sie Kinder? Haben Sie Kinder? Çocuğunuz var mı? Almanca sınavlarında genellikle arkadaşlar resmi dilde sorarlar size. Bu da bir dipnot olarak size söylemek istedim. Hast du Kinder? Hast du Kinder? Çocuğun var mı? Ich habe ein Kind. Ich habe ein Kind. Ben bir çocuk sahibiyim. Benim bir çocuğum var. Haben Sie Feuer? Sigara içenler için arkadaşlar ateşiniz var mı anlamındadır. Haben Sie Feuer? Sigara yakmak istediğinizde bunu karşınızdakine soruyorsunuz ateş aradığınızda arkadaşlar. Hast du Feuer? Hast du Feuer? Ateşin var mı? Çakmağın var mı anlamında.
Welche Sprache sprechen Sie? Welche Sprache sprechen Sie? Hangi dili konuşuyorsunuz? Welche Sprache sprichst du? Welche Sprache sprichst du? Hangi dili konuşuyorsun? Ich spreche gut Englisch und ein bisschen Deutsch. Ich spreche gut Englisch und ein bisschen Deutsch. Biraz Almanca ve iyi derecede İngilizce konuşuyorum. Haben Sie Geschwister? Haben Sie Geschwister? Kardeşiniz var mı? Hast du Geschwister? Hast du Geschwister? Senin kardeşin var mı? Ja, ich habe zwei Geschwister. Ja, ich habe zwei Geschwister. Evet, iki kardeşim var. Wer ist denn das? Wer ist denn das? Bu kim ki? Das ist Marie. Sie ist fünfunddreißig Jahre alt. Sie ist verheiratet. Ihr Mann ist auch fünfunddreißig Jahre alt. Sie haben zwei Söhne, çoğullarda arkadaşlar, Söhne. Ein Sohn ist acht und ein Sohn ist fünf. Noch einmal, ich lese. Ich lese noch einmal arkadaşlar. Das ist Marie. Sie ist fünfunddreißig Jahre alt. Sie ist verheiratet. Ihr Mann ist auch fünfunddreißig Jahre alt. Sie haben zwei Söhne. Ein Sohn ist acht und ein Sohn ist fünf. Bu Marie, o otuz beş yaşındadır, evlidir. Onun eşi de otuz beş yaşındadır. O iki oğlan çocuğuna sahiptir. Bir oğlu sekiz, bir oğlu beş yaşındadır. Das ist Monika. Sie ist zwanzig Jahre alt. Sie ist nicht verheiratet. Sie hat zwei Brüder, aber keine Schwester. Ein Bruder ist zweiundzwanzig und ein Bruder ist achtzehn. Das ist Monika. Sie ist zwanzig Jahre alt. Sie ist nicht verheiratet. Sie hat zwei Brüder, aber keine Schwester. Ein Bruder ist zweiundzwanzig und ein Bruder ist achtzehn. Bu Monika, o yirmi yaşındadır. Evli değildir. O iki erkek kardeşe sahiptir. Ama kız kardeşi yoktur. Bir erkek kardeşi yirmi iki yaşında, diğer erkek kardeşi ise on sekiz yaşındadır.
Evet arkadaşlar, bu bölümde de e, Türkçelerini söylemeyeceğim size. Siz e, bunları kendiniz düşünüp yorumlayın arkadaşlar. Hat Ali viele Geschwister? Bu tekrar niteliğinde oluyor. Hat Ali viele Geschwister? Wie heißt seine Schwester? Wie heißt seine Schwester? Was macht er in Ankara? Was macht er in Ankara? Was ist er von Beruf? Was ist er von Beruf? Wie alt bist du? Wie alt bist du? Wie alt ist sein Bruder? Wie alt ist sein Bruder? Was macht er? Was macht er? Ist sie verheiratet? Ist sie verheiratet? Wie alt ist ihr Mann? Wie alt ist ihr Mann? Hat sie Geschwister? Hat sie Geschwister? Wie alt ist ihr Bruder? Wie alt ist ihr Bruder? Was ist er von Beruf? Was ist er von Beruf? Ist er verheiratet? Ist er verheiratet? Wie alt ist Selin Taştan? Wie alt ist Selin Taştan? Wie alt ist ihr Vater? Wie alt ist ihr Vater? Buradaki ihr arkadaşlar, yani Selin'in babası dediğimiz zaman ihr diyoruz. Yani kızın babasından bahsettiğimiz zaman ihr, erkeğin babasından bahsettiğimiz zaman sein Vater. Hat ihr Vater Geschwister? Hat ihr Vater Geschwister? Wie alt ist Ihre Mutter? Wie alt ist Ihre Mutter? Hat Ihr Mutter Geschwister? Hat Ihre Mutter Geschwister? Wie heißt Ihre Tante? Wie heißt Ihre Tante? Wie viele Geschwister hat Selin? Wie viele Geschwister hat Selin? Wie heißen sie? Wie heißen sie? Was macht Alper? Was macht Alper?
Hat Selin noch Großeltern? Hat Selin noch Großeltern? Wie alt sind sie? Wie alt sind sie? Evet arkadaşlar, buradaki kelimeler A bir sınavı için büyük önem taşımakta. Lütfen bu kelimeleri not edin. Eğer bilmiyorsanız sözlüğe bakarak öğrenmeye çalışın. Zaten ilerleyen derslerimizde örnek cümlelerde Türkçe açıklamalarını vereceğimiz için öğreneceksiniz. Ama lütfen not almayı unutmayın. Meine Geschwister noch jung. Meine Geschwister noch jung. Benim kardeşlerim hala gençler. Benim kardeşlerim hala gençtir. Bu şekilde de yorumlayabiliriz. Wir haben einen Sohn. Wir haben einen Sohn. Biz bir erkek çocuğa sahibiz. Bizim bir oğlumuz var. Ich bin verheiratet. Ich bin verheiratet. Ben evliyim. Ich habe keine Geschwister. Ich habe keine Geschwister. Benim kardeşim yok. Kardeşlerim yok. Meine Schwester ist nicht hier. Meine Schwester ist nicht hier. Kız kardeşim burada değil. Meine Brüder sind Student. Meine Brüder sind Student. Erkek kardeşlerim öğrencidir. Sie ist verheiratet. Buradaki sie arkadaşlar bir bayandan bahsediyoruz. Aber er bir erkekten bahsediyoruz. Aber er ist nicht verheiratet. Sie ist verheiratet, aber er ist nicht verheiratet. O evlidir, o kız evlidir ama o erkek evli değildir. Bunu böyle düşünebiliriz arkadaşlar. Diğer cümleler de o şekilde devam ediyor. Sie hat einen Sohn, aber er hat keine Kinder. Sie hat einen Sohn, aber er hat keine Kinder. Onun oğlu var ama onun çocukları yok. Burayı yanlış yazmışım arkadaşlar. Ama onun çocukları yok. Sie hat einen Beruf, aber er hat keinen Beruf. Sie hat einen Beruf, aber er hat keinen Beruf. Onun bir işi var ama onun işi yok. Sie arbeitet, sie arbeitet, o çalışıyor. Aber er arbeitet nicht. Aber er arbeitet nicht, ama o çalışmıyor. Sie hat einen Bruder, sie hat einen Bruder, aber er hat keinen Bruder. Aber er hat keinen Bruder. Onun erkek kardeşi var ama onun erkek kardeşi yok.
Herr Baykal arbeitet in Eskişehir. Herr Baykal arbeitet in Eskişehir. Baykal Bey Eskişehir'de çalışıyor. Sein Bruder geht noch zur Schule. Sein Bruder geht noch zur Schule. Onun erkek kardeşi daha okula gidiyor. Seine Schwester kommt nach Istanbul. Seine Schwester kommt nach Istanbul. Onun kız kardeşi İstanbul'a geliyor. Sie schreibt aus Ankara. Sie schreibt aus Ankara. O Ankara'dan yazıyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videonun alacağı beğeni oranına oranla daha sonraki videoları yapmayı düşünüyorum. Lütfen videoları beğenmeyi, abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.